Asit ve bazları tanımaya başlıyoruz. Asitle ilgili bir çözelti yapacağım. Elimde nitrik asit var. Asidin üzerine su konmaz. Önce suyu, sonra nitrik asidi koyacağım. Ve nitrik asit çözeltisini hazırladım. Bir tane turnusol kağıdı alıyorum. Şimdi şu şekilde şu anda rengi pembe görüyorsunuz. Asitler turnusol kağıdının rengini pembeye çevirir demiştik. Ee, bunun dışında başka yöntemlerimiz de var. Mesela yöntemlerden bir tanesi, şu asit çözeltisini şimdi ikiye ayırıyorum. Metil oranjdan damlattığımda asitteki rengi gördüğünüz gibi kırmızı. Şimdi hemen bir baz çözeltisi hazırlayalım. Ee, sodyum hidroksit alıyorum. Çözelti dediğim için biraz su ekledim. Metil oranjda sarı renk veriyor. Bakalım. Gördüğünüz gibi metil oranj asitlerle kırmızı, bazlarla sarı renk verir. Hidroksiti alıyorum. Sodyum hidroksite turnusol kağıdını dokundurduğum zaman mavi olmasını bekliyorum. Bakalım. Bakın. Turnusol kağıdını şöyle beyaz önlükte belki daha iyi gözükebilir. Bir tarafı pembe, bir tarafı mavi oldu. Fenoftalein pembe renk verir. Bakın, turnusol kağıdı da daha etkili gözüküyor. Pembe renk. Bu bizim baz çözeltimiz. Devam ediyorum. Başka asit çözeltisinde peki ne yapar acaba? Asit çözeltisinden tekrar biraz aldım. Yine fenoftalein damlatıyorum. Birkaç damla damlatacağım. Hiç e, renginin değişmediğini görüyorsunuz. Asit çözeltisinde herhangi bir renk değişimi yok. Fenoftaleini eğer e, baza damlatırsak bu şekilde bir renk elde ediyoruz. Metil oranjı şu baz, metil oranjlı baz, bu da metil oranjlı asit. Yani biz hangi maddenin asit, hangi maddenin baz olduğunu bu ayraçları kullanarak anlayabiliyoruz.